Bir varmış bir yokmuş evvel zaman içinde. Bir varmış bir yokmuş.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Harun Kerem Kale. Zaferler İlkokulu üç B sınıfının öğrencisiyim. Sizlere iki inatçı keçi masalını anlatacağım. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, dev, devler teller iken, periler berber iken, ben bağda üzüm bekler, derede odun yükler iken, bir varmış bir yokmuş. Masalın yalanı mı olurmuş? O yalan, bu yalan. File tutmuş yılan. Bu da mı yalan? Bir köylünün iki tane keçisi varmış. İkisi de birbirinden inatçıymış. Biri ne derse diğeri, diğeri onun tam tersini yaparmış. Bir gün iki keçi ırmağın karşı yakasında otlanıyorlarmış. İkisi birlikte köprüden geçmeye başlamış. Kafalarını toslamışlar. Biri demiş ki yolumdan çekil. Diğeri demiş ki sen benim yolumdan çekil. Başlamışlar kavga etmeye. Yorulana kadar toslamışlar. Bir toz, iki toz derken suya düşmüşler. Hatalarını anlamışlar. Demişler ki keşke bu kadar inatçı olmasaydık demiş. Çok pişman olmuşlar. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatana, biri dinleyene, biri de masal kahramanların başına. Hoşça kalın.